Fırla girelim. Fırla fırla girelim. Fırla. Fırlayla bir adamın tekliyoruz. Fırlayı basıp kaçıyoruz.
Şeyinci mi olacağız?
Murano, El Diablo, Gabriela, D, G
Ne diyor bu?
Di Apollo, ile quelle, 100%, non cesto, ravioli quattro formaggi. Murano!
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun oğlum?
Ne bileyim.
Aa şey girelim, şey girelim. Fırla girelim. Fırla fırla girelim. Fırla. Fırlayla bir adamın tekliyoruz. Fırlaya basıp kaçıyoruz.
Emin misin? Ama yaklaşmamız sen bilirsin.
Ya bir şey olmaz. Fırlayla üstte koşarız <laughs> gerekirse sapık gibi.
<laughs> Fiske daha iyi gibi.
Yayın İspanyolcaya dönüştü. De Apollo, MRS Cosmos.
Esteseyamos, Espardavid. Yeah, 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 Espardavid. Esteseyamos.
Yok ben yapamıyorum. Ben de o kadar üretemiyorum saçma salak kelimeleri. Yanlış anlama.
Saçma salak mı?
Çok özür dilerim.
Genel kültür.
Genel kültür mü?
Yalama kendini.
Ulan dediklerinin anlamı ne bana söylesene be.
Yok bilmiyorum. Sıkıyorum.
İşte.
Yalama kendini. Yalama yalama.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Ne yapıyorsunuz lan?
Kendini yal. <laughs>
Ne oluyor lan?
Kedi kedi kendini yalıyor.
Kedilerin kendini yalaması çok mu garip bir şey?
Ya çok tatlı yalıyor. Tahrik oluyorum. Dile bak salam gibi.
Kedi!
Ay ne kadar hanım yürüyorsun.
Böyle ağır ağır. Taşaklı taşaklı yürüyorum. Baksana. Yürüyüşe bak. Ayol mevzu mu? Ayol mevzu.
Ay mevzu ay.
Bu ne ya? Lane'de iki kişiler.
Ulan ooo 2 vs 2 severiz. Biz bunları harcarız Meri. Gel.
Eski meta.
Bum. Vur Meri, vur vur vur. Bu adam yok oldu.
Aa, adam öldü.
Rıza baba. Oy güzel hasar bıraktım. Yap hareketini. Hop.
Bu mask.
Oy ben dürtüyorum çok. Oy Meri öldü o.
Öldü de bu da alev atışı atıyor kafama. Sapık.
Baba Meri izle. Hazır mısın? Meri. <laughs> Fırla bastım üstüne koştum. Run. Geri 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 geri. Canın az.
Mit geliyor, mit geliyor, mit geliyor, mit yok. Genk aa, yukarı gitmişler.
Gel gel bu ormanımızı alalım.
Genk yemeyelim.
Sen al bunun son vuruşunu da şey canın olsun. Hadi bana vursun. Bak, lan ne kadar fedakarım ya.
Akdeniz mi alacak?
Kendime vurdur.
Ferakar.
Ay bunu demeyeyim ben. Gel lan buraya.
Şunun kafasına fırla.
Tuttum onu, tuttum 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 tuttum. Vur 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 vur. Ay yok oldu yok oldu yok oldu. Ulan var ya biz bir makine miyiz lan, çak çak diyeceğim de nasıl çakacaksın?
Come on. Bilmiyorum ki, dur.
Aa o var değil mi? Dur. Ha ben de sana parmak atıyorum.
Ay, ay, bak düz vuruş. Heh. Bunu alabilir miyiz? Bence alırız.
Bence alamayız çünkü çaldıracağız.
Alırız. Niye alamayalım? Baksana. Gelmiyor kimse, istemiyorlar.
Gelenin kafasına dondurma atacağım. Baba. Meri neredesin Meri?
Ben bir tur base yapayım mı?
Alo.
Yok, yokum yok, canım çok az ya. Bir tur base yapayım diyorum.
Hadi Beyze. Hayır ya gel burada atacağız.
For change people.
Burada atacağız. Delikanlı gibi adamdan korkmadığımızı belli etmemiz lazım. Bekle dur. Milyonlar vuracak. Beyz atamayız. Burada at. Adamdan korkmadığımızı belli ediyoruz böyle. Bunların hepsi psikolojik oyunlar.
Dur bari itelim ama.
Lan gelmedin.
Para gidiyor.
Şerefsiz. Beni Beyze gönderip milyonları kendi başına mı alıyorsun?
Para gidiyor.
Arkadaşlar böyle böyle arkadaşlardan sakının.
<laughs>
Beni Beyze yolladı. Dedi canım az dedi. Böyle karaktersizleri çevrenizde bulundurmayın. Benden size bir öneri.
Ya.
Gerçekten gerçekten ben bir şey demiyorum.
<laughs> Tamam. Özür dilerim.
Gel buraya, buraya gel.
Tamam.
Hain Kürt pususu yapacağız.
Gel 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 gel.
<laughs> Hadi bakalım. Gelen ölür. At stun'ını. Şimdi sıra bende, stun sırası.
Allah.
Yok oldu Rıza baba. Gel base.
Come on.
Allah. Kaç fırla run. Run run.
Öldü.
Hayır hayır gelme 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 gelme.
Ay kaçtın.
Ha kaçtım.
Kaçamamış. Aga be.
Oğlum öldürdüler lan beni. Canıma kıydılar lan. Kendimi çok kötü hissediyorum. Ölür müsün sen de gidip? Oh, baba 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 nasıl kaçıyor? Run.
Dı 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 dı.
Ha geri dönemedi. Geri dönemedi. O an kesersin onu Meri. Ben mi keseyim?
Skillim yok mu?
Aa ben onu görmedim. Ben buraya kadar nasıl geldim? Kuleden gidecek gerizekalı. Oğlum şunu biriniz görün lan. Ulan Dairot. Alo.
Dia Dairo Papolo inanakul.
Kovala lan. Tamam Meri çok zorlama. Gel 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 gel.
Canım çok az. Emin misin? Bir tür base yapıyorum. Alt kuleyi de satmayalım bu arada. Sen oradayken tutayım.
Aha ben.
Ulan Murat Dursun köleleme.
Hadi gelsene. Ama o kill'den asist aldım ha, güzel. Tamam. Neredesin Meri? Ama biz bir ikili olmamız lazım, anladın mı? Biz Michael Jordan'la, yok pardon bu oyun olmadı. Dwayne Johnson yok, bu da olmadı. Paul Walker'la Vin Diesel gibi olmamız lazım, anladın mı? Bizim ketçapla mayonez gibi olmamız lazım.
Haklısın.
Bizim başka örnek ver, köfteyle patates gibi olmamız lazım. Anladın mı?
<chuckles> Şey, limonla portakal da olur mu?
Neden böyle bir örnek verdin?
Onlar çünkü ikisi de böyle turunculu ve top.
Limon turuncu mu? Arkadaşlar güzel bir video oldu. <laughs> Beri'nin sağlıksal problemlerinden dolayı videoyu erteliyoruz. <laughs> Limon turuncu mu?
<laughs>
O baba ulti açtı.
Kafama ulti yiyorum.
Dur dur dur.
Sapık lan bunlar.
Vallahi ya. Gel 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 gel. <laughs> İkinci Kürt pusumuz. <laughs> Gel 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 gel. Dur burada, dur burada, burada dur, burada dur, burada dur. Burada dur. Burada dur. Bekle. Bekle, gelecek.
Bence şu ileride, biraz ileride bekleyelim mi?
Hayır hayır, buraya gelecek o, gelecek buraya. Ulan biz sapığız, anladın mı? Bekleyeceğiz burada. Adam gelene kadar buradayız. Birisi gelecek.
Ya şurada mı beklesek? En azından midi de karşılama durumumuz var.
Ama oradan kaçma durumumuzu hesapladım mı?
Maviye falan bineriz belki.
Bak bak şimdi o gelecek.
Gelmiyor bak.
Bak oraya ittirip gelecek. Bak IQ seviyemi çok zorluyorum. Bir saniye. Geliyor. Geliyor şu an yolda bak. Geliyor. Gelsene lan. Acaba gelecek mi? Hani müzik var ya bir tane.
A few moments later.
Gül pembe.
Yok.
Hay hay gül pembe. Tamam, çok mu bekledik ya?
Lan oğlum mide desteğe gidelim gel.
<laughs> Gel gidelim artık, gel gel. IQ seviyem yetmedi.
Yeter.
Şurada dur. Şurada dur. Dur. Artık her şey için çok geç be Meri. Hı.
Aa!
Lan oğlum beni niye atıyorsun? Ha, o adam ölümsüzlük hilesi açmış.
Aa!
Kestim onu.
<gasps> Ağlarım diyecektim kesti.
Allah. Allah. Allah.
Abo, abo, Allah.
Allah. Allah. Yok ettiler bizi Meri. Ya Meri biz ama fight'e gidemeyiz işte. O yüzden bizim pusmamız lazım. Puslayacağız, tek atacağız, çıkacağız.
Tamam.
Niye bağırıyorsun lan?
Bari
Ne oldu yine?
gaza geldim.
Niye gaza geliyorsun? Ver lan mehteri.
Dıt dıt dıt. Bu şey gibi oldu, Titanic'in flüt versiyonu.
Bu iş... Evet. Burundan çalınmış gibi ama. Benim mayonezim nerede?
Dıt dıt dıt.
Gel buraya aslan parçası.
May ketçap, ben aşağıdayım, geliyorum.
Aa, Javit bizdenmiş.
Evet.
Ben unuttum bir an. Aa Allah, sıçtım ben. Öldün sen.
Of.
Bu kestim ama bunu. Yok oldu Rıza Baba. Adam yok oldu Rıza Baba.
Baba.
An tamam, çok güzel. Mayonez gel buraya, mayonez. Allah'ın mayonezi gel.
Mayonez öldü. Hardal yanında.
<laughs> Ya boy.
<laughs>
Gel red alalım. Red'de çok güçlü oluruz.
Bence de oluruz. Niye almadık ki bu zamana kadar? Bu yüzden geri düştük.
Evet, red'i alsaydık hepsini parçalardık değil mi?
Evet.
Yardım et. Bütün skill'leri parçalat.
Allah. Al işte sen al.
Parçalat mı?
Aha, Change hala orada. Şu Change'i bir tur kesmemiz yok mu ya?
Gel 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 gel. Fırlan var mı?
Var.
Bas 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 bas. <laughs> Base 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 gel gel gel. Base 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 base. Tamam yeterli. Adamın yerde hileli kaldı.
Base işaretine bak.
Orada bir yıldız olsa ne kadar güzel dururdu değil mi?
Murat!
Ha.
Baksana base işaretim Change'inin cesedinden.
Oha, orada fotoğraf çekelim hemen.
Hemen.
Ama 7 saniye, 5, 4 yetişebilecek miyim? Hadi.
Gel çabuk gel.
Poz ver. Tamam bitti.
Ya git. <laughs>
Diye açabilir miyiz? Gel gel, kule kule kule. Aşağı döndüler, kaç kaç. Beyze git çabuk çabuk. Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Beyze gitmen lazım. Beyze. Ben gittim ben gittim. <laughs> Görmediler seni. Kaç kaç.
Aa, gördüm.
<laughs> Ketçabı kestiler moruk. Ben sana dedim ama geliyorlar diye.
Geçtim.
Ben sana dedim ama geliyorlar diye.
Ya gördüm de sana yetişemedim ki.
Bu beni çekecek. Ali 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 Ali. Bu herhalde şey sıkıntısı var bu arkadaşın. Ulti atıyor. Ulti atacak. Oha, ultimle tutmayı başardım onu. Gelsene lan.
Vara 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 vara. Gel lan. Yiyorsa gel lan.
Ketçap gel.
Yiyorsa gel. Geldim. My Premait buradayım. Sapık.
Lan lan.
Lan! Lan!
Tuttum.
Niye?
Evet.
Neden? İksir alıyorum ama.
Şunu hemen alalım. Hemen alalım. Ben öyle bir hain pusu yapmayacağım. Çok MS var. Lan MS kendi arkadaşını da atmazsın, ayıptır.
<laughs>
Ama çok can çalıyor. Bizim çok fazla vurmamız lazım.
Dairot da çalıyor.
Yanında o kadar vurmalıyız ki adamlar ne olduğunu şaşırması lazım, anladın mı? Oy! Mesela şöyle. Adam dedi ne oluyoruz amık?
O Lolita'nın ultisi gitti. Ölümsüzlüğü.
Evet, onu da tuttuk, çok güzeliz lan.
Come on bro.
Base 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 base. Çabuk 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 çabuk. Base base base.
Bu maçı alıyoruz lan bu maçı.
Tamam.
Alıyoruz ulan. Eudora Aurora'yız biz. Boru mu?
Boru. Baksana yürüyüşe bak.
Sensin.
Ayol mevzu.
Geliyorum.
Lan Lord'u kesti.
Harbi mi?
Vallahi.
Tap.
Ruh hastası sapık. Tek başına kesti bir de.
Dur. Ne? Mayonez.
Ketçap.
Pardon, ketçap. Ne yapıyorsun lan?
Hayır lan. Mayonez sensin, ketçap benim.
Tamam, ketçap. Ketçap çok tatlı ama ben
Mayonez. Bir şey diyeyim mi? Senin rengin bir de düz vuruşların ateş ya. Pardon beyaz ya, benimki de kırmızı. Harbi uydu.
tam ketçap ve mayonez. Bunun için doğmuşuz.
Ohan Dairot birebir de şeyi kesti. Tamam güzel.
Alamadılar, güzel. Kule vermedik.
Savunmayla alırız bu maçı bebere. Base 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 base. Tamam. Çok zorlamayalım.
Aşağıda bir kombat dönüyor. Change, change.
Tuttum. Hepsini tuttum lan. Dairot'a yardım, Dairot'a yardım, Dairot'a yardım, Dairot. Ölümsüz Dairot.
Lan. Kule gitti ya. Ya sapık minyon bana niye vuruyor?
Aha onu da kestik. Çok iyi. Çok iyi.
Global.
Nerede bunlar? Bunlar nerede?
Artık pusu yapamayız sanırım.
Yaparız.
Gel.
Mayonez.
Oh.
Gel. Dur burada.
Dın. Buraya.
Kendi ağzımla fon müziği veriyorum. Nasıl?
Dıt dırırır. Güzel.
Başarılı.
Şu an. Sessiz ol. Sessiz ol.
Kahrol düşman. Al sana bombe. Lan.
Aa!
Ben şeyi bastım kaçıyorum.
Çok can alıyor.
Olmadı be.
Run.
Başaramadık be abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Ya Ruby zor ya.
Ani zaman çıkmamız lazım ya. Olmadan. Ani zaman ne ya? Esaret çıkmadan.
Dur çıkayım.
Aa ulti atıyor, ulti atıyor. Başaramadık abi.
Hayır. Aga be.
Vallahi başaramadık.
Aa, aha.
Olsun, bence eğlenceli bir video oldu. Gerçekten ben eğlendim. Zaten Aurora ve Eudora ile maç kazanmayı bekleyemezdik.
<laughs>
İnsanların oyununu da mahvetmemek için arkadaşlar klasik modda çektik. Ben eğlendim.
Ben de eğlendim. Komikti.
Çok Allah'ın mayonezi.
Change motor oldu. Sus lan ketçap, kendine bak.
<laughs> Ama mayonez
Bronz almışım.
daha kalorili. <laughs> Ya boy.
Yeah boy.
Laf dedim sana, bir şey desene.
Kim dedi ya?
Ben dedim ya yolu falan.
Tamam, bir şey olmaz.
<laughs> Bir de onu dedikten sonra göbeğine vuruyor.
<laughs>
<laughs>